Günaydın. GezginSMM olarak bugün Bozcaada karşısında bulunan Geyikli Limanı'na geldik. Şimdi bugünkü misafirim İsmail abi. İsmail abiyle birlikte bakalım burada güzel yerler keşfedip sizlere göstermeye çalışacağım. Bugün günlerden pazar ve buralar çok sakin. Açıkçası şehir hayatından kafa dinlemek için bugün buralara geldik. Hem de geldiğimiz zaman size buralarda bazı yerleri, güzel gördüğüm yerleri, beğendiğim yerleri hem tanıtayım hem de aktarayım diye uğraşıyorum. İnşallah bunda başarılı oluyorumdur.
Şimdi bu güzel plaj hakkında size bazı bilgiler vereyim. Denizi sığ olduğu için çocuklu aileler tarafından da rahatlıkla tercih edilebilen Geyikli plajının suyu bölgedeki diğer denizlere göre biraz soğuktur. Buradaki plaj ücretsizdir. Doğal olması sebebiyle duş ve soyunma kabini hizmeti mevcut değildir. Küçük de olsa şezlong ve şemsiye kiralayabileceğiniz duş ve soyunma kabini olan işletmeler mevcut durumdadır. Geyikli plajının suyunun temiz ve maviliği kadar kumu da son derece temizdir. Burası daha önce de belirttiğim gibi çocuklu aileler için harika bir yerdir. Eğer tatil planlarınızda denize gitmek yer alıyorsa burasını mutlaka değerlendirebilirsiniz.
Evet, GezginSMM takipçileri Geyikli'den karşıda görmüş olduğunuz Geyikli iskelesine doğru geçip oradan biletinizi alıyorsunuz ve Bozcaada feribot iskelesine doğru geçtikten sonra oradan feribota binerek Bozcaada'ya ulaşıyorsunuz. Bu taraflara yolunuz düştüğünde ve vaktiniz varsa mutlaka Geyikli iskelesinden Bozcaada'ya gidin. Bozcaada doğasıyla ve deniziyle çok güzel bir yer. Mutlaka gidin. Bir sonraki videomuzda oraya da ben sizi götüreceğim. O zaman orasını da size tanıtmaya çalışırım. Şimdilik hemen böyle sol tarafa geçelim. Oradan size feribot iskelesini de göstereyim. Uzun bir feribot iskelesi var. Aracınızla veya herhangi bir vasıtanızla bu iskeleden ilerleyerek karşıdaki noktadan gemiye binip oradan Bozcaada'ya ulaşabilirsiniz. Değerli dostlar, tam karşıda şu anda Geyikli feribot iskelesindeyiz. Tam karşıda feribot iskelesinde Bozcaada'ya gitmek üzere gemi hazırlanıyor. Burası Çanakkale iline bağlı bir yer. Tam karşıda gördüğünüz bu ada Bozcaada oluyor. Muhteşem doğası ve manzarasıyla buralara mutlaka gelmelisiniz bence. GezginSMM olarak bugün size Anadolu yakasından Bozcaada'yı da böyle göstereyim. Buranın denizi de çok muhteşem. Özellikle rüzgar yoksa burada sahilde dalga olmuyor ve yazın burada muhteşem bir şekilde denizden faydalanabilirsiniz.
Geyikli 14 kilometre sahiliyle ve mavi bayraklı plajı ile deniz keyfini de en güzel çıkartabileceğiniz sahil kasabasıdır.
Geyikli iskelesinden Bozcaada'ya geçecek olan vatandaşlar veya turistler buradan bu iskele vasıtasıyla feribota ilerliyorlar. Feribota ulaştıktan sonra burası arabalı bir feribot. Taşıtla da karşıya geçebiliyorsunuz. Şu anda Anadolu'ya en yakın olan ada Bozcaada. Bozcaada biliyorsunuz hemen Boğaz'ın girişinde olması bakımından çok stratejik bir konuma sahip. Hemen adanın arka tarafında denizde bekleyen yük gemilerini görüyorsunuz şu anda. Daha önce Bozcaada'ya da çok gitmiştim. Fakat bugün rotamızda Bozcaada yok. Bakalım burada anakarada Troya taraflarına doğru gideceğiz. Sonra Çanakkale merkezi ziyaret edeceğiz sizlerle birlikte. Bir sonraki gezimizde size Bozcaada'yı da göstermeye çalışacağım. Şimdilik yanınızdan ayrılıyorum. Görüşmek üzere. İsmail Bey, nasıl beğendiniz buraları?
Çok güzel.
Değil mi? Harika bir yer.
Harika yer.
Bugün sakin de burası.
İnsanoğlu yaşayacak yerleri iyi bildiğini öğrenir.
Evet, eski insanlar güzel yerler bulmuş.
Değerli izleyiciler, size bugün Geyikli sahil kasabasını ve plajını tanıtmaya çalıştık. Programımız burada sona erdi. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.